Merhaba.
Dünden beri niye açmıyorsun telefonlarımı?
Müsait değildim.
Müsait mi değildin?
Sen evine gelen herkesi böyle mi karşılıyorsun? Bir hoş geldin falan yok mu?
Cevap ver bana. Dünden beri telefonlarımı niye açmıyorsun? Mesajlarıma niye cevap vermiyorsun?
Söyledim ya, müsait değildim.
Yok ya, müsait değildin. Gayet müsaittin ama bana yapacak bir açıklaman yoktu.
Bak böyle bir şey yok, tamam mı? Ben sana açıklama falan yapmak zorunda değilim Meltem.
Eğer benim telefonumu alıp gizli gizli kocama ve çocuğumun öğretmenine mesaj atıyorsan bana açıklama yapmak zorundasın.
Meltem bak sana hatırlatayım. O telefonu sen bana kendi ellerinle verdin. Ben kendim gizli falan bir şekilde almadım o telefonu.
İyi de ben senin telefonla ne yaptığını görmedim ki.
O benim sorunum değil.
Sen yaptın.
Benim ne yaptığımı gayet iyi gördün sen, tamam mı? Suçlu aramaya çalışıyorsun şu an.
Belki de bu bir oyundu. Yani sen seni birileri arıyormuş gibi yaptın, kendini arattırdın. Sonra bir bahaneyle telefonumu aldın ve orada da hem kocama hem de kızımın öğretmenine mesaj attın.
Kanıtla.
Haluk'a o mesajları atanın sen olduğunu söyleyeceksin.
Hayır, söylemeyeceğim. Çünkü ben öyle bir mesaj atmadım. Kocana da, çocuğunun öğretmenine de o mesajı sen attın Meltem.
Ben atmadım.
Sen attın.
Ben atmadım. Bunu sen de biliyorsun.
Hadi gelin. İyi ki doktora gitmişiz yalnız Gönül.
İyi ki gitmişiz. Yoksa boyun fıtığı oluyormuş.
Yani iyi ki Tutku abla hatırlattı. Ya anne, madem ben okula gitmedim, odama geçeyim bari oyun falan oynayayım.
Oyun mu?
Ha.
Oyun yok oğlum. Gidip dinleniyorsun. Yat uyu biraz.
Sen git odana birazcık dinlen. Ben geliyorum, şu doktorun verdiği egzersizleri seninle beraber yaparız.
Hayır aman Tuna abi seninle birlikte yapmayalım. Bak söz veriyorum ben tek başıma yapacağım.
Söz.
Söz.
Bak yapmazsan çok fena olur ama. Tamam mı?
Tamam Tuna abi, tamam.
Ya gelirim bak, hepsini tek tek yaparız sonra seninle. Tamam. Hadi. Sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Yani bir teşekkürü hak etmiş olabilir.
Benim yufka yürekli karım benim, bir tanem benim. Açar mı sence? Ya kovmaktan beter ettik kızı.
Açar açmaz. O onun bileceği iş. Biz üstümüze düşeni yapalım da.
Efendim?
Merhaba Tutku, Gönül ben.
Aa, merhaba Gönül abla. Beklemiyordum aramanızı, şaşırdım biraz, kusura bakmayın.
Ben de seni arayacağımı pek düşünmezdim ama neyse. Bugün biz Orçun'u doktora götürdük.
Aa, neden?
Boynu için. Dün sen dedikten sonra aklımıza takıldı. Biz de götürdük doktora.
Ay, çok iyi yapmışsınız Gönül abla. Ne dedi doktor?
Yani biraz daha geç kalsaymışız boyun fıtığı olabilirmiş gerçekten.
Aa, ay, çok geçmiş olsun. Yani iyi ki gitmişsiniz. Ben anlamıştım zaten yani tekrardan çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yani sen bizi uyardın, iyi oldu. Fazla geç olmadan doktora götürmüş olduk. Yani yine giderdik de doktora biraz daha erken gitmiş olduk. Teşekkür ederim. Oğlum bir yana, dünya bir yana. Yani Orçun benim her şeyim. Bize zamanında ne kadar kötülük yapmış olsan da bu iyiliğini unutmayacağım. Teşekkür ederim.
Ne demek Gönül abla? Yani teşekküre hiç gerek yok. Orçun benim kardeşim gibi. Ben de onun çok iyi olmasını istiyorum her zaman.
Sağ ol. Tekrar teşekkürler.
Görüşmek üzere Gönül abla. Yani siz de isterseniz tabii.
Hadi o zaman sana iyi günler. Sağ ol tekrar. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.